Hepiniz yepyeni bir videoda hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ellerimi neden böyle yaptığımı bilmiyorum. Valorant'ta bu içeriği daha önce gördüğünüzü düşünmüyorum. Çünkü benim aklıma sıçarken geldi. Bir rankta dört tane arkadaş getiriyoruz. Onları sırayla rekabetçi attıracağım. Ve rekabetçi atarken bize ekran açacak. Diğer üç kişiyle birlikte bunu yorumlayacağız. Ve maçın sonunda Game Sense'ine, Movement'ına, eğimine oy vereceğiz. Ve bu oylamalar bir ile on arasında olacak. Bu videoyu Radiant'larla, Immortal'larla, Yüceliklerle ve Elmaslarla, Platlarla ve diğer ranklarla yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizler de bu konuda iddialıysanız, abi ben birinci olurum, büyük ödülü alırım diyorsanız kanala abone olup videoyu beğenip yorumlara da nickinizi ve rankınızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Ben çeviriyorum şarkı. Zaten gözükecek şey de videoda. Kim bize ekranını açacak, maçı oynayacak. Bastım.
İnsanoğludur bu.
Efe Tigon sen çıktın.
Neden dede, neden beni seçtin?
Hadi bakayım. Bugünün ekran açıp ranked oynayanı sensin. Bize ekranını açacaksın. Gir oyuna. Girdin mi hesabı? Bakayım rankına. Rankın şu an silver kaç? iki mi bu? Tamam, gümüş iki.
Evet.
Yani sezon bitti falan filan. Bize kısım kademeni aç. Bakalım. Gel bakayım önceki sezonlara. Aynen gold plat'a çıkmış böyle yalandan. Evet, çık yukarılara.
Ben-
Oo, oğlum <laughs> bronzdan nasıl plat'a çıktın bir anda sen?
Yemin ederim internet kafede oynuyordum, ben bilgisayar aldım.
Peki rekabetçiye girerken eğim antrenmanınız var mı? Ne yapıyorsunuz? Mesela rekabetçiye gireceksiniz.
Abi-
Valorant açtınız. Ne yapıyorsunuz?
beş el D M atıyorum ben ya.
İki elde.
Yarım saat kırk dakika aim lab. Sonra da bir iki D M canım istersen. Bak kariyeri her maç otuz.
Ben on beş dakika poligondayım çalışıyorum Şerif'le. Ortada bir otuz vurmaya çalışıyorum orta zorlukta. Ondan sonra on beş dakika onu yaptıktan sonra on beş dakikada normal aim çalışıyorum.
Siz bu kadar tryhard aim kasarken nasıl gold'da kaldınız lan? Hadi bay bay, hadi kolay gelsin. Hadi kazan mübarek olsun. Efe'yi gönderdik arkadaşlar. Biz bize kaldık. Ne diyorsunuz?
Efe şu an duyamıyor değil mi?
Efe duymuyor şu an.
Killjoy.
Evet.
Killjoy. Efe şu an Killjoy almazsa.
Yo, S çalması lazım.
Takım böyle deadlock var.
Yok.
Ne diyorsunuz bu kompa?
Abi Brimstone kötü bir kere. Aktif entry'leri yok.
Bence Deadlock yerine Cypher ya da Killjoy alsa.
Ama-
Efe'nin erz'i altmış bu arada arkadaşlar. Efe altmış erz'le bakalım nasıl oynayacak.
B'ye bol double door'a da trap bence.
Hiç skillini kullanmadı.
Hepsi C, hepsi.
yirmi altı jet.
Çok heyecanlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Abi ben geliyorum, kapı çaldı.
Tamam. Evet, Efe ilk roundu atlattı ama bir tık kötü atlattı. yüz kırk altı vurdu, adam ölmedi. Anla ki Efe. Efe ben ya. Aha, double girdi.
Abi şu double door'u tutun be. Lütfen.
Bariyer yerleştirildi.
Birim.
Birim bayıldı herhalde. Birim, birim kendini kapipalvi zannediyor. O önce aldı bir killini.
İyi denedi. Daha erkenden atıp bir yere yerleşmesi gerekiyor yani.
Evet, bence de. Trapleri falan çok duruyor böyle elinde.
C'ye atıp başka bir yere yerleşmesi gerekiyor.
Tamam.
Tamam, Bayrant'ta kullansın bakalım skill'leri nasıl kullanıyor.
Hareketleri kısıtlandı.
Güzel, iyi savunuyor.
Aha, mantıklı hareket.
Aha. Oo.
Adam karbon attı.
La, canı az çıktı. Aha, reload attı, sesini duydum. Oy. Oğlum Brimstone gene A F K, ne yapıyor bu adam? Ha, geldi.
Yok. Ayakta kalan son.
Ananı nasıl kör olmuyor? Nasıl kör olmuyor?
Infoları iyi gelmiyor takımdan yalnız.
Bakalım A'yı nasıl savunacak?
Burası.
Sensöre tak.
Double door var.
Bariyer yer. Çekilin yolumdan.
Bir site arkasına geçmemesi gerekiyordu.
Ah lan.
Oğlum niye kimse de yok?
Aa, ha- haritaya bakmadı, info da vermedi takım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya nasıl vuruyor amına koyayım? Yok öyle bir vuruş ya.
Hadi Gold yap şovunu.
Abi.
Takım bayılıyor, yoru çıldırıyor, ölüp ölüp sinirleniyor. Küçük kardeşim.
Ver F beş, verin F beş.
Ya niye F beş veriyorsun?
Adam görmüyor.
Bir düşman kaldı.
Hadi lan alırsınız lan.
Orada silem yok.
Yani ulti at.
Windows'da helal lan. Hadi oğlum lan kazanın lan. Ha ultisi var, bakalım nereye kullanacak. Arka gelmesin diye şöyle bir attı C'sine. Aha ulti.
Aha. Aha.
Oo çekti.
Biraz geç, geç kaldı ultiye bence.
Lan.
Bridge'de savaşı kalmıştı.
Yoru ne yapıyor burada? <laughs> Poligon botu ya burada bekliyor. Yine bir entry verilmiş uzundan. Kardeşim rotate atmaktan ciğeri soldu.
Üç kişiler.
<laughs> Yoru A F K. Aha. Eyvah eyvah.
Kaçış yok.
Aha. Aha.
Spike yerleştirildi.
Zebani gibi çıktı. Helal lan. Ben bu adamı tutuyorum ya. Hadi lan Efe.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Efe. İyi. Spreyi güzel topladı. Şöyle bir.
Bence evin altı olacak. Diyeceğim de.
Helal be.
Oy. Helal lan.
Yalan vurdum ya.
Allah güzel oynadı.
O bir smoke içinde reload fake'i vermeye çalıştı ya ama biraz daha bekleyip verse daha iyi olur.
Biraz daha bekleyip verse diyorsun.
Haydi. Göre
Bekledik.
Şöyle biraz daha bekleyip reload'a bastı. Bir saniye geçti mesela reload'a bastıktan sonra o zaman fake'i verse daha iyi olur. Tam anlatamadım ama biraz malım pardon.
<laughs> Duvarını sizce mantıklı kullanıyor mu? Double door'a atıyor mesela. Ya da
Bence
Ya double door
C'ye.
duvarını B'ye atıp kendi double door'a bakmalı.
yer yerleştirildi.
rakip takım çünkü kullanıyor double door'u.
Kendini de kapattı. Hala bir kişi daha A F K. Yoru altı F dördü çekti F F gelmeyince.
Yok.
Eyvah. Bence
Tertemiz.
Oo.
Heaven'da Deadlock tercih etmek biraz sıkıntı.
Bence B kullan.
Aceleniz yok, adamlar gelsin önünüze.
Acelemiz yok dedi. Adamlar gelsin önümüze dedi. Doğru dedi bu arada.
Yalnız
Gene ultisi var. Belki aldırır eli. Birini alırsa. Aha.
Sürüklenecekler.
o
Aa.
Nasıl almadı lan onu?
Küre en arkaya gitti ya, ondan almadı.
Duvarını bu sefer C'ye atacak herhalde. Bakalım. İleri.
Yok gibi değil.
Aa, oraya en dibe atacak direkt.
aa, dip kötü biraz bence de.
Yani. Alamıyorum dedim ya, sen embesil misin Brimstone?
Chamber C. Arkaya falan bakıyorum anlamadım.
Brim hiç smoke atmıyor.
Orba alıyor, orba pikli, orba pikli.
Oy.
Ha, oy.
Helal.
Tertemiz.
Helal.
Oo, nasıl bir şey
Takım kendine geldi.
Brimstone bıçak attı.
<laughs> Brimstone bıçak atmış.
ya?
Dönmez falan demeyin la, bir umut var yine.
Öyle de bir şey var.
Duydunuz mu? Dönmez falan demeyin. Bir umut var dedi.
İmkansız bir şey değil.
Saldırıda ben oynarım.
E gene
Evet.
Ha ultisi yokmuş.
Allah'a emanet oğlum. B'yi niye bu kadar sevmiyorlar lan? Oo, Windows ulti geldi. Aa.
B'de kırk vurdum.
Valla
Helal.
Aha birim. Birim iyi oynuyor ama. Evet yedi
Brim
fark var.
beş bitti ilk yarı. Hadi bakalım.
Sayda gidin, arkaya bakarım.
Ne diyorsunuz, bu ilk yarı nasıl geçti?
Araç.
Allah ilk kere
ilk yarı iyi geçti de baş, başlarda kötülerdi.
Kanka ben
şimdi bir şey diyeyim mi? Saldırıda net daha büyük bir sıkıntı olacak bence.
Evet, arkaya bir tane sensör atmış.
Farkı var.
Okey. Bir tane entry verildi. Aha Yoru kill aldı. İnanılmaz.
V
Duvarını sağ mı sola mı kullanacak? Sağ kullandı.
Hareketleri kısıtlandı.
Ah lan.
Kullanamadı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo.
Ya
Ah lan. Hadi efem.
Ben ne yaptım? Ne kodum? Ben ne yaptım?
Ya bu çocuğun böyle arkasından küfür edişini izlemek isterdim ya.
Yukarıda Allah var.
Cypher site'da.
Cypher.
Arka geldi. Oo, vurdu güzel.
Bence öyle uzaktan sağ klik atması çok mantıklı değil.
Silahı yok. Burada birimin silahı vermesi lazım normalde. Gerçi ama kim verir?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aha vurdu. Aha.
Oy.
Clutch mı geliyor?
Ah Spectre isteseydi en başta.
Ah be.
Ah lan. Dili pik yedi.
Bunu bence videoya koyma ama. Bir kere otuz beş yaşında olduğunu söyleyen bir adam bana Valorant'tan dil atmıştı.
Aha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yokluğa sıkıyor.
Eşref amca.
Evet. Şu çocuk benim takımıma gelse yapacağım iki smackdown hareketi ya böyle. Evet midde. Spike onda ama bunu biliyor mu bilmiyorum ama sıkıntı şu an.
Spike
Biliyorum doğru info bende.
Güzel. Push vurdu bir tane. Bu. Aslında bir Sentinel'in böyle mid'i alması lazım. Mid kontrolünü böyle alması lazım. Aha. Tuttu, tuttu.
Al işte
Spike ortada düştü.
Tuttu.
Abi ne yapıyorsunuz C'de artık? Gelsenize.
Bunlar ne yapıyor C'de oğlum?
Özürlü gibi bekliyorsunuz ya.
Deli loy, deli loy, deli loy loy.
Bomba B'de. Bunlar ne yapıyor C'de? Abi oğlum bunlar C'de. Bomba yürüyerek kendi mi gelecek?
Spike'ı siz tutacaksınız artık.
Cypher buraya geliyor Spike'ı bırakıp. Cypher da enayi.
Biraz depar yani.
Cypher alın dedi resmen. Oo, iki tane trap'i var, hiçbir yere trap atmadı. Arka full gap. Dümenden bir trap geldi öyle. Birim A'ya gidiyor. Smoker A'ya gidiyor. Birim ayrı bir kafa. Manyak herif. Aha. Oo, Clove'a bak.
Kovala onu Efe. Spike at.
Hadi. Helal. Geldi, Spike geldi. Helal lan.
Bir düşman.
Oy.
Dördüncü yerde.
Ace mi geliyor? At lan Ace'ini.
Ayakta kalan son
Ah
Ah be.
Enti be.
Your report ya.
Çok iyi oynadı.
Bu, bu yoru satar.
Aha, flash.
Bence fake. Fake'ti.
Aha.
Aa.
Aklını kullandı en azından. Güzel. Arkada trap yok, gene arkadan yelleyecekler sizi oğlum.
Hiç A denemediler.
Arkaya trap atalım. Unutma oğlum trap'i.
Arka.
Aha. Güzel, güzel arkayı vurdu.
C'ye
B'ye doğru yöneldi bakalım. Sağ sol çekiyor şöyle.
Gel.
Ah lan. Inti.
Git.
Momut atarken sıkıyor ve sekiyor mermiler.
Son otuz saniye.
Böyle A yaptı ya, orada dur. Bir sıktın D'ye bas çünkü oraya sıkacak direkt.
Ultin var.
Ondan dolayı böyle bekle bekle orada direkt D'ye bastı, sonra sıkmaya başladı.
Hı.
Böyle oldu. Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha Yoru sayda giriyor, giremedi.
Tek tabanca.
Eyvah, giden round'a bak.
Hayda. Ya Efe'nin şöyle bir sıkıntısı var bence. Hep spike alıp önden gidiyor. Bir kontrolör olarak da yani bir sentinel olarak da arkada da durması gerekiyor aslında önde, aslında önden de gitmesi gerekiyor ama
O flash ne? Aa. Lan o da onu şokluyor. Süper bir maç. Oha Brim uçtu.
Aa! Oo, iki kill aldı.
O o
Nezaket.
Oo.
Gel beye.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
İkisi de A'da olmalı.
Arkamız gelebilir.
Kanka.
Arkamız
Ey, helal.
Oy.
gelebilir diyorum. Ben
Güzel. Yürüyor önden. Aha orb alıyor. Oo, headshot attı. O ne orada da usta lan?
Spike A'da sürüklenecekler.
O
Hedefi çekiyor.
Güzel ulti.
Aa aldı lan. Çok iyi.
sıktı. Ben olsam şorta vol atıp uzuna piklemiştim ya.
Siz ne yapıyorsunuz ya?
Bunlar midde ne yapıyor? <laughs>
Sova yoruyu trollüyor.
Ya.
Onu yok yalan.
Bu maç uzatmaya giderse dünyanın comeback'i geliyor mu bakalım. Oho, Brimstone İçindeki canavarı çıkardı gene.
Double door
Double door var.
Aha.
var. Diğeri de C T.
Bakalım ele alabilecek mi?
Gösterme. yüz yirmi jet aldınız.
Ha,
Ah lan.
orada.
İnfosunu verdi.
Bir düşman kaldı.
Aha. Durun abi oğlum ya.
Bence aldılar eli ya şu an. Öyle vermezler diye düşünüyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oy.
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 Ya bu
Adamın attığı
Abi
kimsin ya?
vuruşa bakalım.
drone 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 atsın, ne yapıyor? İyi aldı.
Çok şükür.
Az kalsın ölüyordu lan, on üç canı kaldı. Aa.
Tamam.
Eyvah.
Uy. Çok kötü girdik sayıda.
Taklaya geldiler.
Reyna'nın körleri duruyor.
Oğlum. Aha.
Helal.
Aha.
Aa.
Bir
Aha,
Heaven, Heaven, Heaven.
anda.
heaven heaven.
Heaven sağ.
Heaven Sky.
Spike bende. Buraya dikkat.
Vuruyor bombayı. Alabilirler mi?
Benim ayağım titriyor.
<laughs> Elim ayağım titriyor bir.
Bir düşman kaldı.
Aha. Odin böyle bir silah.
Alttan gelecek.
Bence C T gelecek gibi ama.
Nice.
Bak bak pezevenk Odin'e Odin'le dört vurdu.
Kaçış yok.
Görüş sağlıyorum.
Aha flash geldi eyvah. Bak. Deadlock sayesinde öldürdüler helal lan eve.
Ne görecek?
Bak bak ne yapıyor bu?
Spike kuruldu.
Line up atıyor.
Ses sensörü aktif.
Oğlum bu ne oğlum? Maymun mu bunlar? Tiplere bak. Şu Odin de orada bekliyor.
Bir düşman kaldı.
Sova şok muk atıyor, ne oluyor?
Bu ne oğlum?
Tekniği açıyor.
Ah lan
Ha,
Bu.
enti.
Helal.
on bir on iki. Evet, dümdüz <laughs> it ayağı yemiş gibi koşuyorlar.
İzlerini kapatalım.
Efendim bir orba ultisi geliyor bu arada. Sova kendini mi öldürecek? Yapma.
galiba.
Yardım etmeleri lazım.
Aa,
Spike C'de düştü.
Çok ayrılar. Olmaz böyle.
evet.
Sensöre takıldı.
Yoksa maçın burada sonuna mı geliyoruz?
Arkamız var.
Arka açıldı.
O sıkılmış.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Pırıl pırıl.
Oy.
Ultim hazır.
Ultisi geldi. Alır.
Son otuz saniye.
Vallahi alır hadi. At lan ultini.
Atıyorum. Sonlarına sürüklenecekler. Kimse yok.
Be.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Ente.
Enti.
Maç bitti.
Son on saniye.
G G.
Eline sağlık Efe. Güzeldi. İyi denedin. İyi oynadın. Güzeldi. Eline sağlık. Olsun. Denedin en azından. Bazı yerlerde güzel oynadın.
Eyvallah.
Bazen şeyleri atmayı unuttum. Bir şeyler oldu falan filan.
Aynen aynen. Çok
Oyları söyleyerek mi vermek istersiniz yoksa yazmak mı istersiniz?
kolay.
Oy verirken şunlara dikkat edeceksiniz. Game sense'ine, infolaşmasına, işte eğimine, karaktere hakimiyetine. Bak bunları böyle göz önünde bulundurun.
Ben sö- söylüyorum o zaman abi.
Tamam, on üzerinden ver puanını.
On üzerinden ben yedi veriyorum. Ses kasması, eğimi ve iletişim konusunda hiçbir sıkıntısı yoktu.
Bence tek sıkıntısı karakter ve biraz da game sense.
Dedin, tamam.
on üzerinden altı veriyorum. Info falan iyi.
Tamam.
Aim bazen saçmaladı, oradan bir puan kırdım. Genelde iyi ama on üzerinden altı gibi bana göre.
Benimki şeyle aynı. Vik abiyle aynı. Ben de öyle düşünüyorum. Onda iyiydi benimki.
Tamam. Tamam, yani puanın yedi mi senin de?
Evet.
Tamam. Tamam, bugünü burada kapatalım o zaman.
Eyvallah.
Bakalım diğer günde kime gidecek. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Sizler de bir sonraki seride olmak istiyorsanız bu videoya yorum atmayı unutmayın. Aday olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Seviyorum sizleri. Bay bay.